Tükettim gönlümde kavuşmaktan yana ne varsa. Kader diziyor izlerini, niyetime göz dikmiş. Şu dünyada bir canım, bir sen kalsa, o zaman da kıyamet erkenden kopar imiş. Yarsız yaram sızar da sızar, ne gece dinler, ne gündüz ansızın azar. Aşk dolu olsa da sergilenen pazar, sen de geçerim bir pul etmez imiş. Kahrına doldurdum gözlerinle mezeyi, şiirlere sakladım özlemeyi çileyi. Sinemin mahzeninde yıllandırdım sevmeyi, yokluğun sırrı ulu orta yayar imiş. Her gün görüyorum ölümün soğuk yüzünü, donuk suretinden olmaz, olamaz sözünü. Oldu işte sen istesen de, istemesen de, yaşıyor gönül adım adım izini. Bende söz bitmiyor konu sen olunca, saplanıyor kalbe, geçmiyor yalnız kalınca. Dinlemez kalbim kimseyi, daha da zıvanadan çıkar ahkam kesince. Hayata karşı soğuktun, yürekte yanmış, bir yanın fazla ketum, bir yanın salmış. Düşünme sevdiğim, aşk tüm denklemleri bozarmış.